Burak, sende var mıydı küpe? Necdet Baba, bu soruyu ben sana sormuyorum bile. Tamam, sana küpeyi sormayacağım da. Şöyle halka zincirin yok muydu altından? <laughs> Tamam. Tamam. Peki o halkanın ucuna ne asmıştın? <laughs> Necdet, amacın ne? <laughs> Çavuş, sende ne oldu? Allah saçını ne zaman aldı?
Valla askerdeyken abi ya. Asker aynen.
Askerlikte. Stresten falan mı?
Geminin içinde öyle oluyor abi ya.
Yani gemide.
Aynen. Havasızlıktan.
Çavuş, bileklik, yüzük bir şey yok muydu be?
Yok abi ya, bende öyle şeyler yoktu.
Turgay abi, sen ne yaptın gençlikte? <laughs> Orhan Gencebay pantolonu. Turgay abi, sen doğduğunda da belinde o çanta var mıymış?
Baktım da o bir yarısı çantalı geçmiş yani.
Yarısı.
Yarısı.
Allah. Şimdi ben Muhammed Bey'i de merak ediyorum, senin gençlik. Ne taktın? Söyle hele, ne taktın?
Benim eski fotoğrafları gör, hepsinde kılıfı göstermişim yani. Burada eski
Yılan derisi mi böyle?
<laughs> değişik değişik böyle renkli kılıflar vardı işte, parçalı parçalı. Ben çok seviyordum böyle telefonu buraya takmayı. Bir de abi güzel olmadığını anlattılar bana.
Ne zaman bıraktın bu alışkanlığını?
<laughs>
Şimdi Ramazan ayı, aç kalıyoruz. Amacımız bir kemalat kazanmak. Ama açlığın içerisinde kendine has bir kemalat var. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. İnanmayan insanlar da aç kalarak bir cihette kemalat kazanabiliyorlar, biliyor musunuz? Yani açlık ruha bir tekamül verebiliyor. Mesela Hindistan'da bir adam var. Aç kalaraktan ruhunun bazı özelliklerini ortaya çıkarmaya çalışmış ve ardından akreplerle yaşıyor. Kimisi var işte vücuduna bir insanın dayanamayacağı acıları tanıttırıyor ve o adam o acılara dayanabiliyor. Yani açlığın içerisinde bir kemalat var. Açlık mahiyeti insana mutlaka bir tesir bırakır. Ama oruçtaki tesir bu tesirlerin çok ötesindedir. Başka bir hikmet vardır. Orucun içerisinde tüm insanlığın huzuru ve saadeti saklı olan bir açlığın anahtarı vardır. Allah Allah. Şimdi yemek, içmek, mesken ve evlenme meseleleri bir insanın şükrünü en çok tahrik eden olgulardır. Doğru mu? Hatta bunun şükrü en çok tahrik ettiği ne belli? Cennet tasvirlerine bakınız. En çok buralardan bahsediliyor değil mi? Evlenme kısmından bahsediliyor. Yeme kısımlarından, cennetteki nimetlerden bahsediliyor. Veyahut cennetteki meskenlerden değil mi? Kasırlardan, saraylardan bahsediliyor. Demek ki insanın şükrünü en çok tahrik eden bu olgularmış. Şimdi bunların kısılması ile Bunların varlığı ve lezzetinin daha çok hissettirilmesi işte bu ay içerisinde oluyor. Peki nasıl oluyor? Aç kalarak bunların lezzeti nasıl arttırılıyor? Ve aç kalarak ruhun içerisindeki o kemalat nasıl ortaya çıkıyor? Hadi bakalım konuşalım bunları. Buyurun. Anahtar kelimemiz yani serlevhamız şükrün anahtarı. Orucu kastediyoruz.
Bismihi Sübhanehu. yirmi dokuzuncu mektup, Ramazan Risalesi ikinci nükte. Ramazan-ı Mübareğin savmı, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki:
Şimdi bakın Allah Azze ve Celle yeryüzünü nimetlerle bezemiş mi? Bezemiş. Sonra bir ay içerisinde ne diyor? Yeme diyor. Amaç ne? Yani bu kadar veriyor ama yeme diyor. Siz teşekkür ettirmek istediğiniz bir insana ne yaparsınız? İkram edersiniz, doğru mu? Şimdi Allah Azze ve Celle kainatı nimetlerle doldurmuş. Amaç ne? Belli ki teşekkür ettirmek. İnsanı sürekli şükür eder halde görmek istiyor değil mi? Şimdi nimetler durduğu yerde duruyor ama şükrümüz duruyor mu? Durmuyor. Demek ki verdiği nimetler suistimal edilmeye başlanmış. Şimdi buralarda bir paradoks oluyor. Bunu çözmemiz lazım. Buradaki en sihirli kelime şudur. Bir şey devam ederse lezzetini kaybeder. Bunu bilmemiz lazım. Allah bizi neden aç bırakıyor? Aç kalınca neden şükür makinesi tahrik olup çalışıyor? Bunu anlayacağız. Bunu anlamak için şu cümleyi bilmemiz lazım. Bir şey devam ederse lezzetini kaybeder. Şimdi bu lezzetlenme gayesine oruç mükemmel hizmet ediyor. Bir insan düşünün, şelalenin yanında oturmuş güneşleniyor. Siz bu adama götürseniz, şu elimdeki bir litre suyu satın al deseniz adam yüzünüze bakmaz ya. Niye? E zaten şelalenin yanında, suyun yanında. Ama siz aynı adamı çölde yakalasanız, şu bir litre suyumu alır mısın deseniz, o adamın çöldeyken servetini alırsınız. O zaman şunu soralım. Suyun hakiki değeri hangisi? Şelalenin yanında adam beş para kıymet vermedi. Çölün yanında adam bütün servetini verdi. Şimdi işin aslı şu. Şelalenin yanındaki adam da su içiyor değil mi? Evet. O zaman şu cümleyi söyleyebiliriz. Şelalenin yanındaki adam da çöldeki adam kadar suya muhtaçtır. Ama muhtaç olduğunu hissetmesini yitirmiş. Neden? Çünkü bir lezzet devamlı gelirse o nimet lezzetini yitirir. Şimdi tam burada ne devreye giriyor biliyor musunuz? O şelalenin başında duran adama oruç giriyor ve diyor ki bu nimet yanında da olsa artık elini süremezsin diyor. Ve ne oluyor? Oruç nimetin gerçek değerini bize bildiriyor. Bu neden önemli? Ben nimetin gerçek değerini bilirsem nimeti gönderenin de gerçek değerini bilirim. Görüyorsunuz değil mi? Yani biz nimetin değerinden mün'im-i hakikinin değerini anlamış oluyoruz. Ve bunu ne sağlıyor bize? Oruç sağlıyor. Oldu mu bu denklemimiz? Devam edelim mi o zaman?
Birinci sözde denildiği gibi bir padişahın matbahından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister.
Şimdi asıl mallar kime ait? Padişaha ait. Satan kim?
Tablacı. Tabla ne biliyor musunuz? Hani pazarlarda elma, maydanoz, domates koydukları şey var ya, ona tabla denir. Hani çocukken görmüşsünüzdür, işportacılar geçerdi mahalleden. O taşıdığı şeyler nedir? Tabladır. Yani siz o pazardakini düşünün. Pazarda ne koyuyor? Elma koyuyor. Doğru mu? Şimdi şurada neler var? Elmalar var. Şimdi o adam ne hükmüne geçti? Tablacı. Ama esas elmalar kimin? Padişahın. Şimdi bakın biz o elmaya beş T L veriyoruz değil mi? Bakın sizin verdiğiniz beş T L elmanın nakliye parası. Yaratılış parası değil. Normalde elma maddi olarak karşılığı olmayan bir şeydir. Yani bir insanın parası ancak suni şeylere yetebilir, fıtri şeylere yetemez. Buyurun mesela bütün servetimizi koyalım, bir elma yaratmaya çalışalım haşa. Ne kadar para yeter buna? Hiçbirisi karşılığı olmaz. Demek ki para suni şeylerde kullanılan bir şey, fıtri şeylerde kullanılan bir şey değil. Yani bizim tablacıya verdiğimiz beş T L neyin parası biliyor musunuz? Neyin parası? Nakliye parası, nakliye. Ağaç Allah namına ikram etmiş, oradan koparmış, nakliyesini vermiş, tablaya koymuş, beş T L veriyorsun. Yoksa buyurun birlikte mesela para olarak bir elmayı yaratmanın hesabını yapalım. Güneş lazım mı? Lazım. Kaç para? Yok karşılığı. Dünya senin olsa karşılığı gene yok. Bulutlar lazım mı? Yağmurlar lazım mı? Lazım. Azot, karbon, oksijen, hidrojen, mükemmel dörtlü lazım mı? Lazım. Şimdi hangisine paran yeter, hangisinin değerini biliyorsun? Hiçbirinin değerini bilmiyorsun. Şimdi biz hakikate baktığımızda hani beş T L verip elma alıyoruz ya. Bir de zikrediyoruz işte ucuzladı, pahalandı, şöyle böyle. Ya şimdi o başka bir hikaye. Ama senin verdiğin beş T L, on T L neyse ancak ve ancak nakliye parası. Yani biz elmanın esas parasını veremeyiz. Doğru mu? Şimdi biz birçok zaman elmayı görür görmez midemiz aklımıza geldiğinden elmayı böyle müstakil elimize alıyoruz. Kıymetini bilmiyoruz, bilmiyoruz. Elmanın kıymetini anlamak istersen elmanın var olması için bütün kainat ambarının çalışmasının zorunlu olduğunu anlayacaksın. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bir elmayı sana verenin kainatı da yaratması zorunlu. Çünkü bir elmanın olması için tüm kainata ihtiyaç varsa elmayı yaratan kimse kainatı yaratan da odur. Kaç para etti şimdi bir elma? Paha biçilmez. Şimdi biz burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? O tablacıya parayı veriyoruz. Ama elmayı asıl gönderen padişahı, sultanı unutuyoruz. Nasıl olur bu? Nasıl olur? Şimdi sen bana yan taraftan bir yemek göndersen, ben gönderdiğin arkadaşın elini öpsem ama kimin gönderdiğini umursamasam ne oldu? Gönderiş amacın tamamen iptal oldu. Yaptığın masrafların hepsi çöpe gitmiş oldu. Yani bizim kainatta gördüğümüz nimetleri bize kim sunuyorsa sunsun, ne hükmünde onlar mahsum? Tablacı hükmünde. Masaya hanımın güzel bir yemek getirdi. Getirdi de içerisindekilerin hiçbirini yaratan hanımın değil ki. Demek ki hanımın ne hükmünde? Tablacı hükmünde. Bir gün çocuğunu kucağına aldın. Zahire baktığında bir karı ve bir kocanın neticesinde bir çocuk dünyaya geliyor. Ama onlar bu çocuğu yapmaya muktedir değil ki. Onlar bile ne hükmünde?
Tablacı hükmünde. Yani kainatta her kimden her kime bir şey verilirse her birisi tablacı hükmündedir. Asıl onları veren, yaratan, ikram eden o padişah, o sultanı ezel ve ebeddir. Şimdi biz bu manayı neyle anlıyoruz biliyor musunuz? Oruçla anlıyoruz. Çünkü günlük her dakika elimin altında olan su benden kıymetini yitiriyor. Neyden dolayı? Bir şey devam ederse lezzetini yitirir. Şiddeti zuhurundan dolayı. Allah mideye anahtarı vuruyor yanında ama dokunamıyorsun. Anlıyorsun ki ya bu ne kadar kıymetli bir şeymiş. Allah Allah. İşte bunu sağlayan oruç oluyor. Ve gözünde tablacı siliniyor. Diyorsun ki bu nimeti esas gönderen kimse benim onu bulup teşekkürümü bizzat ona yapmam lazım diyorsun. Doğru mu? Bakın kainatta nimetin verilme sebebi bizi doyurmak değil. on tonluk fil, on beş tonluk fil günlük yüz iki yüz kilo ot yiyor. İnsan için sadece patatesin beş bin çeşidi var. Bakın çileğin kaç çeşidi sayamayız. Elmanın kaç çeşidi sayamayız. Şu insanın doyması için bir su bir ekmek yeter miydi? Yeterdi. Bak bu kadar yeterliydi. Madem bu kadar yeterliydi, ekmeğin envai çeşidi neden var? Buğdayın envai çeşidi neden var? Tarhananın envai çeşidi, etin envai çeşidi, sütün envai çeşidi, peynirin envai çeşidi, elmanın, armudun, muzun envai çeşidi neden var? Bizi bilen bir zat bütün taleplerimize hitap edecek çeşitleri önümüze sunmuş. Burada birazcık düşünen insan der ki, demek ki amaç beni doyurmak değil. Demek ki amaç bu nimetlerle kendisini tanıttırmak. Bak dünyadaki sofram bu kadar zenginse ahiretime iştahın artsın. Kim bilir oradaki sofram ne kadar zengindir. Çünkü madde ne için vardır? Mana için vardır. Madde zatı itibariyle bir şey ifade etmez. Madde ne için vardır? Mana için vardır. Şimdi ben sana şuradan çiçek ikram etsem, e her gün yolda geçerken görmüyor musun çiçek? Görüyorsun. Ama ben ikram ettiğimde neden ağlıyorsun? İşte sevdiğimi sana orada sunmuş oluyorum. Yani madde orada bir mana oluşturuyor ve bu yüzden duygulara dokunuyor. İfade edebildim mi? İşte kainattaki nimetler bir anda kesildiğinde bizim zihnimiz tam bu meseleleri anlayıp idrak ediyor. Ne için yaratılmışsa onu anlamış oluyor. Tablacı kelimesini canlandıralım. Size kim neyi sunuyorsa onu böyle tablacı hükmünde görseniz çok güzel olur. Mesela birkaç saat sonra geldim yanınıza, tatlı ikram ettim, kahve ikram ettim. Şimdi insana teşekkür caiz. Dersin en sonunda onu işleyeceğim zaten. Ama beni tablacı hükmünde görürsen çok büyük bir kazanç elde edeceksin. Çok büyük. Tam orayı yakalamaya çalışacağım. O yüzden size sunulan ne varsa Süleyman, zihninizde düşünün. Ha, tablacıymış, tablacıymış, tablacıymış. Şimdi bunu da idrak ettiğinde buna tevhid deniyor. Ve artık insanlara minnet senin dünyandan çıkıyor ve diyorsun ki ya padişaha minnet dururken onun gönderdiği elçiye minnet edilmez. Bu akıl kârı değil diyorsun. Oruç bunu anlatacak bize işte. Ya ne derin manalar var ya. Ne derin manalar var. Oruca sadece açlık gözüyle bakan bu meseleden hiçbir mana yakalayamamış demek. Buyurun devam edelim.
Tablacıya bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak nihayet derecede bir belahet olduğu gibi,
Ahmaklık yani.
Cenab-ı Hak hadsiz envai nimetini nev-i beşere zemin yüzünde neşretmiş, ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor.
Şimdi şükür ne demek biliyor musunuz? Allah'ım sana hamdolsun. Oldu mu Umut? Olmadı Umut. Onu herkes rahatça söyleyebilir. Böyle şükür değil demek ki. Şükürden murat başka. Nedir biliyor musun? Bizim yine bilmediğimiz bir kaide. Çok elzem bu. Çamaşır makinesi alıyor musunuz eve? Alıyorsunuz değil mi? Çamaşır makinesi şükrünü nasıl yapıyor? Çamaşırları yıkayarak. Bulaşık makinesi alıyor musunuz? Nasıl yapıyor şükrünü? Bulaşıkları yıkayarak. Araç alıyor musunuz araç? Peki şükrünü nasıl veriyor araç? Sizi bir yere götürerek. Demek ki her nimetin şükrü kendin evinden. Göz verdi mi? Şu masnuatı okuyacaksın, Sani Zülcelal'ı bulacaksın. Para verdi mi? Allah yolunda infak edeceksin. Güç kuvvet verdi mi? Allah yolunda vakarlı duracaksın. Güzel bir hitabet verdi mi? Allah yolunda konuşacaksın. Onun zekatını öyle vereceksin. Değil mi? Allah Allah. Güzel dostlar, güzel çevre verdi mi? Her birisini Allah yoluna sevk etmeye çalışacaksın. Yoksa öteki türlü oturalım Allah'ım hamdolsun, Allah'ım hamdolsun. E verdiği bunca cihazatın şükrü nasıl olacak? Şimdi ben sana bin bir çeşit mutfak malzemesi alsam, akşam bize güzel bir yemek yapacaksın diye. Sen de Allah razı olsun desen de o yemeği yapmasan olur mu? Evde kabul eder misiniz böyle şükrü? Salih etmeyiz değil mi? Şimdi Allah Azze ve Celle de demek bu noktadan şükrü nasıl istiyor? Her şükür kendi cinsinden amel etmekle olacaktır. Burada kendimizi kandırmamamız lazım. Şimdi bir de şükür de en önemli bir hadise nedir biliyor musunuz? Farkındalık hadisesi. Bizim bu asırdaki en büyük hastalığımız inan şükürsüzlük hastalığı. Yani var olan şeylerin güzelliğini göremiyoruz. Var olmayan şeyler neden bende yok? Buna takılıp üzülüp duruyoruz. Çok büyük bir hastalık. Bakın mesela bir olay anlatalım. Karun hazinesinin anahtarını kaç deve taşıyor? iki yüz deve. Bakın bu kadar varlıklı bir adam düşünün. Hazinesinin anahtarını iki yüz deve taşıyor. Ama bir yerden bir yere seyahat ederken yine deveyle seyahat ediyor. Bugün içimizde en standart belki bir öğrenci arkadaşımız bile seyahat edeceği zaman uçağa biniyor mu? Biniyor. Bakın bu bizlere has sunulmuş özel nimetler. Yani Allah ta geçmiş zamanlarda belki birçok topluma sunulmamış nice nimetleri bize sunmuş. Şimdi biz bu güzelliklerin şükrünü bir anlayabilsek, ama biz bunların kölesi olduğumuzdan dolayı sorumluluk olarak addediyoruz bunu. Dünya sorumluluğu. Ya Allah'a bir vakit ayır. Ya vaktim yok, görmüyor musun? Kaç tane işim var? Niye? Küreselleşen dünya. Vaktin yok, onu doğru söyledin. Zaten vaktin yok. Vakit senin değil ki. Vakti sen yaratamıyorsun. Vakti yaratan başkası varsa o vakit zaten senin değildir. Doğru mu? Allah Allah. Şimdi bize bu kadar nimet verilmiş. Bu nimetler içerisinde Allah ne güzel tanınır ya. Öyle mi?
Bak koskoca serveti olan Karun bile deveyle gezerken biz bugün en standart arkadaş uçağa biniyoruz. Şimdi bunların da nimet olduğunun bence farkına varmamız çok elzem. Risale-i Nur'da bir tabir geçer. Üstad Hazretleri Efendimiz Aleyhisselam dönemiyle ilgili bir şey anlatırken şunu der. Gel seninle Ceziretül Arap'a gidelim. O Arap Yarımadası'na gidelim. Niye? Çünkü o, o an kıymetli bir şey. Şimdi mesela ilkokulda çocuklar hadi ampul yap desen yapar mı hepsi? Yapar. Bir kıymeti var mı? Alıyorlar, ediyorlar, elektriği bağırıyorlar, yakıyorlar yani. Bir problem yok değil mi? Ama Edison'un dönemine gittiğinde iki bin denemeye nihayetinde yapılmış o ampul çok kıymetli. Demek bir nimet dönem olarak da değerlendirilmek zorunda. Biz şimdi ta eski dönemlere bakıp şimdiki döneme kıyas ettiğimizde gerçekten de Allah'ı bulmak için çok fazla daha imkanımız olduğunu göreceğiz. İmkan ne kadarsa hesap da o kadardır, bilgimiz olsun. Buyurun devam edelim.
O nimetlerin zahiri esbabı ve ashabı tablacı hükmündedirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz. Onlara minnettar oluyoruz.
Anlıyoruz değil mi? Bize kim ikramda bulunsa bir minnetimiz oluyor. Evet.
Hatta müstehak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkür ediyoruz.
Maalesef kusura bakmayın yalakalık, dalkavukluk, tabaspusluk bile ediyoruz. Onu söylüyor. Maalesef hiç yapmamamız gereken şeyler, hiç insana yakışmayan şeyler ama onları da yapıyoruz. Evet.
Halbuki mün'im-i hakiki o esbaptan hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır.
Şimdi şu cümleyi bir daha söyleyeyim. Allah Azze ve Celle'nin bize şükür için yarattığı nereden belli? İkram etmesinden belli. Bir insan bir insana neden ikram eder? Şükür damarı tahrik olsun çalışsın diye. O zaman şu cümleyi söyleyebilir miyim? İnsan zaten fıtraten şükreder. Hayatınızda mutlaka birisine teşekkür etmişsinizdir. Hocanıza etmişsinizdir. Tam hanımı isterken kayınbabaya etmişsinizdir. Çay ısmarlayan ahbabınıza etmişsinizdir ama etmişsinizdir. Demek ki insanda bu makine var, çalışmaya müsait. O zaman şunu tekrar edebilirim. İnsan fıtraten şükreder mi? Evet eder. O zaman asıl sorun şükretmek de değil. Çok güzel. Kim söyledi onu? Helal olsun. Asıl sorun nereye biliyor musunuz? Şükür doğru yere ediliyor mu? Bakın Risale-i Nur'da bir cümle geçiyor yine. Ya muazzam ya Risale-i Nur'da gerçekten. Umarım böyle hakkıyla okuyabiliriz de çok sırlı kelimeler geçiyor ya. Diyor ki şükürden şirke gider diyor. Ya ne demek o? Ben zaten şükrediyorum. Niye şirke gideyim? Sen eğer yanlış merciye şükrettiğin anda şükürden şirke gider diyor. İnceliği görüyor musunuz? Şimdi benim beslediğim tavuk gayrın tarlasına gidip yumurta verse ben o tavuğu ne yaparım? Keserim. Şimdi nimetleri Allah yaratacak. Ben de şükrü gideceğim başka yere yapacağım. Ne olur o? Ya idamı mucib olur. Değil mi? Allah Allah. Şimdi o zaman şirk ne demek oluyor biliyor musunuz şirk? Onun huzurundayken başkasının kapısını çalmak şirkin ta kendisi.
Onun huzurundayken başkasından minnet dilenmek şirkin ta kendisi. İşte Ramazan'da biz bu manayı da yaşıyoruz. Ya Rab, yalnız sensin diyoruz. Mesela bir eve gittik, oturduk iftar sofrasına. Eskiden evin sahibi ye dediğinde yerdik. Şimdi o ye deyince de yemiyoruz. Neyi bekliyoruz? Ezanı bekliyoruz ve anlıyoruz ki demek ki sofranın esas sahibi bu da değil. Sofranın esas başka bir sahibi var. Sen orada onun emriyle sen yemeye başladığında neyi ilan ediyorsun? Ya Rab, evin sahibi de tablacıymış. Bak bak ne güzel oldu değil mi? Sultanı ezel ve ebed sen misin diyoruz. Bu manaları anlamak çok önemli. Ama dilde de akılda da değil. Kalben böyle. Tahkik etmek çok elzem meseleler. Yoksa şükredeceğimiz yeri karıştırıp şirke düşeriz. O zaman şunu da diyebilir miyiz? Şükrün ilk basamağı tevhid. Yani bir insanda bu iman dersleri olmasa, tevhid hakikati olmazsa o adam şükreder, şükredeceği yeri bilemez. Çünkü şükür fıtraten bizde var değil mi Utku? O adam şükreder mi? Eder ama kime ve neye ettiğini bilemez. Allah Allah. E nasıl olacak? Demek ki bu okuduğumuz hakikatlerin tam içimizde karşılığını yakalayabilmek için önce tevhidin karşılığını yakalamamız lazım. Ne kadar önemli ya. Şu iman dersleri ne kadar önemli ya. Bakın şeyi konuşabilirdik yani işte elli yıldır çözemedik. Oruçta sakız ne olur? İmsak vakti, iftar vakti. Bütün Ramazan'ın kıymetini bu sorularla sorup duruyoruz. E burada tevhid gibi bir hakikati var ya. Bu kadar derin bir hakikat var. Bu ne olacak? Bu olmadan belki orucumuz ne olacak? Onu bile meçhul. Bu ne olacak bu? Bunu nereye koyacağız? Hadi buyurun devam edelim.
İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek,
Bir, Allah'tan bilmek. Devam.
o nimetlerin kıymetini takdir etmek
İki, nimetin kıymetini takdir etmek.
ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur.
Üç, benim ihtiyacım varmış. Bir, Allah'tan bildin. İki, nimeti takdir ettin. Üç, ihtiyacını hissettin. Şimdi Allah Azze ve Celle bu nimetleri bir mana için veriyor. Yoksa Allah tok olun dese tok da olurduk. Doğru mu? Taşın bir şey yemeye ihtiyacı var mı? Yok. Bizi taş gibi de yaratabilirdi. Sıkıntı yok. O zaman başka bir mana var. Ne biliyor musunuz mana? Kendini hatırlatmak istiyor Allah. Midene kilidi vurdu mu? Vurdu. Uzandın ama dokunamadın, yiyemedin, içemedin. Daha sonra tam emir geldi, içtin. Allah Allah ya Rabbi veren sen misin, ben dalmışım diyorsun. Demek amaç ne? Allah'ın hatırlanması. Peki bu kadar masraf yapılıyor. Sen bunu Allah'tan değil de tablacıdan biliyorsun. O kadar masraf ne oldu kainata dedince? Çöpe gitti. Bak bir elmanın yaratılması için kainatın çalışması lazım. Sen o elmayı gübreden bildin, tablacıdan bildin, beş T L'den bildin. Ne oldu? O kadar masraf çöpe gitti. Çünkü kainatın ve elmanın yaratılmasının sebebi kulum benden bil demesiydi Allah. Şimdi ben birden eski öğretmenimi hatırladım. Ya dedim şöyle bir aranjman yaptırayım, çiçek yaptırayım. Hatta aradım dedim ki her dalına bir altın tak. Gönderdim öğretmene. İşte filan kes sınıf filan kes numaralı öğrenciniz Mehmet Yıldız ellerinizden öper hocam.
Öğretmen de aldı. Hatırlayamadı beni. Ne oldu çiçek? Boşa gitti bak. Altınlar maltınlar ne oldu? Şimdi çiçek dediğin aslında başlı başına bir şey ifade etmez. Çoğu zaman yanından geçiyoruz az önce konuştuğumuz gibi. Tek başına bir şey ifade etmiyor. Ama tam hatırlatıcı olarak verildiğinde ne oluyor karşıdaki? Hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Şimdi o zaman çiçekteki asıl mana nedir? Hatırlatıcılıktır değil mi? Şimdi benim o aranjmanı yaptırmaktaki asıl amacım şuydu. Kendimi hatırlatayım ve kendimi sevdireyim. Ama hoca beni hatırlamadı. Ne oldu? Bütün masraf çöpe gitti. Yani bu nimetlerin bize verilmesindeki esas maksat Allah kendini hatırlatmak istiyor, Allah kendini sevdirmek istiyor. Değil mi? Yoksa ben bu ikisini yapmasam bütün masraf çöpe gitti. Şimdi bir gün bir arkadaş bana tesbih hediye etmişti. Biz de işte namazdan sonra tesbihat yaparken tesbih çekiyoruz ya. Sonra bileğimi astım, tam dua vakti geldi. Baktım bileğimde tesbih gördüm ya. Arkadaşı hatırladım, ona da dua ettim. Sonra dedim ki ya demek ki hatıra hatırlanmak için var. Bir tesbihi hatıra verip kendini hatırlatmışsa ya şu parmakları veren dedim. Tesbih dediğim bir taş yani, benim için hayati bir değeri yok. Ama şu eller, şu parmaklar benim için hayati bir değeri var. Tesbihi vereni hatırlamışken şu elleri vereni hatırlamamak nankörlüğün dibi oluyor. İşte Ramazan ayı bunu kırıyor, tam bunu kırıyor. Ve burada ne oluyor biliyor musun? Bak parmak vermiş hatıra, göz vermiş, kaş vermiş. Ya çok burada şerefli bir olay var. Allah bizim gönlümüzü kazanmaya çalışıyor, farkında mısınız? Bu nasıl bir şereftir ya? Koca kainatın sahibi hediye veriyor, ikram veriyor, hatıra veriyor, senin gönlünü kazanmaya çalışıyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Bakın Risale-i Nur'da bir denklem var. Bu denklemi anladığınız anda Ramazan'ın en sihirli anahtarını çözmüş olacaksınız. Muzaaf ne demek biliyor musunuz muzaaf? Katmerli, çok fazla manasında. Üstad Hazretleri bir denklem yapıyor. Diyor ki muzaaf ihtiyaç iştiyaktır diyor. Buna çok ihtiyacın var mı? O zaman artık neyin var? İştiyakın var. Devam ediyor. Muzaaf iştiyak muhabbettir diyor. E benim buna ihtiyacım çok olursa sevgim artar. Muzaaf muhabbet de aşktır diyor. E ben en sonunda buna aşık olurum. Şimdi bakın oruçtaki ince manaya bakın. Allah Azze ve Celle benim mideme anahtar vurmasındaki esas temel maksat şuydu. Bu nimete ihtiyacını anla. Çünkü hep elinin altında, bunu göremiyorsun. İhtiyacını anladın mı? Anladın. Benim buna ihtiyacım muzaaf oldu mu? Oldu. E biz az önce öğrendik. Muzaaf ihtiyaç iştiyak doğurdu. Ben hep iştahlandım buna, iştiyak duydum ya. Nerede o su, nerede o su? Muzaaf iştiyak muhabbet doğurdu. Ya şu suyu da bir seviyorum sorma ya. İçince böyle boğazını nasıl serinletiyor.
Muzaaf muhabbet aşk doğurdu. Ben bunsuz yapamam. Şimdi ben bunu maddeden örnek verdim ama kainatta benim sevdiğim ne varsa asıl sevdiğim şeyler onlar değil, Allah'ın esmasıdır. Madem kainatta sevdiğim her şey Allah'ın esmasıdır, benim asıl ihtiyacım Allah'adır. Madem ihtiyacım Allah'adır, iştiyakım Allah'adır. Madem iştiyakım Allah'adır, muhabbetim Allah'adır. Madem muhabbetim Allah'adır, aşkım Allah'adır. Madem aşkın Allah'a, işte o likaullah denen kavuşma ve buluşma gününü insan nasıl bir arzu ve istekle çeker, orayı da siz hesaplayın. İşte Allah nasıl sevilir? Allah böyle sevilir. Çok muazzam bir sır. Devam edelim mi?
İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu, hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor.
Tam bize anlatıyor, evet.
Kuru bir parça ekmek, tok olan adamlara, hususan zengin olsa, ondaki dereceyi nimet anlaşılmıyor.
Şimdi varlıklı bir adama Ramazan'da Ramazan kolisi götürsen ne yapar? <laughs> Güler değil mi? Ya yeğenim dalga mı geçiyorsun der ya. Deprem oldu. Gördü ki adam köşede koli dağıtan bir yer var. Ne yapar? Sıraya girer değil mi? İşte Ramazan o deprem. Birden kesildi nimetler. Zengin, fakir. Hepsi bu manayı anlıyor. Demek ki nimet nefsi yemler, Ramazan nefsi gemler gemler. Dur bakayım der. Demek ki bu tür mahrumiyetler kulu ihtiyacını hissettirerekten Allah'a yaklaştırıyor. Şimdi fakir adam bu nimetlere ihtiyacını bir derece bilir. Ama varlıklı bir adam o nimetlerin yokluğu ne demek? Bunun manasını bilemeyeceğinden orada devreye Ramazan giriyor ve ne oluyor? Hani böyle telefon falan dengesini yitirdiğinde biz fabrika ayarlarına döndürüyoruz ya. Oruç bir düğmeye basıyor, kul ayarlarına dönmüş oluyoruz. Ya evet.
Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında çok kıymetdar bir nimet-i ilahiye olduğuna kuvve-i zaikası şehadet eder.
Öyle oluyor değil mi? Tam böyle oruca on beş dakika kalmış, masaya oturuyorsun, hep onunla bakışıyorsun. Ekmeğe göz kırpan arkadaşlar görüyorum arada. Niye? Kıymetleniyor yani. Yüzüne bakmadığın ekmek kıymetli bir hal alıyor. Evet.
Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla bir şükrü maneviye mazhar olur.
Herkes mi? Herkes. Ramazan'ın önünde kulun farkı mevcut değil. Herkes kul. Allah Allah. Bak bu manayı anlatıyor. İnsanın içerisindeki Firavun'un, Nemrut'un, Şeddat'ın kafasını esiyor ya Ramazan. Evet.
Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle
Memnuiyet, yasak. Evet.
o nimetler benim mülküm değil, Ben bunların tenavülüyle hür değilim. Demek başkasının malıdır
Benim olsaydı istediğim zaman yiyebilirdim. Ama demek başkasının ki şimdi yemeyeceksin diyor. Evet.
ve inamıdır. Onun emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir, bir şükrü manevi eder. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan şükrün anahtarı hükmüne geçer.
Şimdi üç tane kavramı konuşup dersi bitirelim. Kavramlarımız medih, şükür, hamd. Medih yani met etmek manasında şimdi konuşacağım. Medih yani met etmek cansız bir mahlukada yapılır, İnsan içinde yapılır, Allah Azze ve Celle içinde yapılır. Met etmek, övmek, güzel sözler söylemek. İkinci mana olan şükretmek cansız varlıklara yapılamaz. Teşekkür etmek manasında insana yapmak caizdir ve şükretmek manasında Allah Azze ve Celle'ye yapılır. Şükür budur. Geldik hamd etmeye. Ne cansıza yapılır ne insana yapılır. Bizzat Allah'a yapılır. Hamd öyle bir sırdır ki Ya Rab, her kimden her kime verilmiş, geçmiş, övülmüş, bulunmuş ne kadar güzellik varsa ben bilirim ki bu güzelliklerin bütün esas tek ve sahici kaynağı ancak sensindir. O yüzden her kimden her kime ne kadar övgü varsa onların da esas sahibi ancak sensindir demek hamd etmektir. Ne cansıza yapılır ne insana yapılır. Yalnız ve yalnız Allah'a yapılır. Biz de öyle bir hamd edelim mi? Ya Rab, Ya Rab diyelim şöyle. Vermediklerine takılıp o verdiğin güzellikleri göremeyip hamd edemediğimiz için bu Ramazan'ın bereketi hürmetine sen bizleri affeyle ya Rab. Amin, amin, amin. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.